Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Tower of Hell adlı parkuru oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu parkur çok zor diyebiliyorum ve Roblox'un en zor parkurlarından diyebiliyorum. Ama hep Rus giriyor. Hiç Türk görmedim. Siz gördüyseniz abone olun. Beğenme tuşuna da basın. Buraya nasıl çıkıyorsunuz? Çıktım. Evet. Aa, yine mi? Çok zormuş bu. Ben bunu birkaç kere oynadım. Hiç bitiremedim. Tam en üstündeydim, düştüm. Ve sinir olunacak bir oyun yani. Şurada da kilit tuşu var. Ben kilit tuşuna basıp şöyle yürümeyi daha fazla seviyorum. Hoppa. Ay. Konuşamıyorum. Hayır diyorum ya. Bunlar şeyi nereden alıyor ya, özel güçleri bitirince mi? Ha, zıplama şeyi gelmiş. Üstte neydi? Ee, süre bitme şeyi yazıyor. Or- onun altında da özel güçler. Özel güçler işte. Özel güçler gibi bir şey. Zıplama verdi. Çok bir işe yaramıyor. Arkadaşlar. Aa, of. Fena kurtardım. Ben direkt şuradan şöyle zıplasam olabilir ama olamazmış. Hayır. Bir kere bile getiremedim. Ben pro pro to, pro klan da var burada. Ben pro klana gireyim. Biraz zor noob klan. Evet, geldim. Hop Allah. Şimdi geldim. Hop, oyun kastı. Ne oluyor, herkesin kıyafeti gitti. Heh, geldi. Çık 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 çık. Aa! Niye böyle? Bu çok zor.
Önümden çekilin, düşerim. Hı, düştü. Ee, ha. Gidiyorum. E, neyi bekleyeceğiz? Buna mı atlayacağız? Hop gitme. Ho, güzel yapıyorum. Hangisini atlayacağız biz şimdi? Ha, buna. Gidiyorum. Oo, bu zor baya. Hayır, düştü. Ha, arkadaşım girmiş. Papier. Bu. Yabancı mı bilmiyorum ama istek alanları kabul ediyorum ben de. Kim bilmiyorum ama. Hop hop hop, gitme gitme. Evet, şimdi gidiyorum. Aa, <laughs> ya böyle bir şanssızlık olabilir mi? Hop, hop, hop. Çık önümden. Gel hadi gidelim. Götür beni. İnşallah düşmem. Hop hop. Sen niye hep hızlı gidersin ki? Yine arkadaşım girdi. Burada. Ah. Çok zor bir parkur arkadaşlar bu. İnanılmaz. Yani görünüşten kolay gözüküyor ama bence bana göre bayağı bir zor. Götür beni uzaklara. Kardeşim. Hoppa. Ay ya görmedim. Of. Göremedim. Ben parkurlarda normalde çok iyi derim. Bu biraz zor geldi. Bunu yapan arkadaş acaba nasıl bir ödül almıştı? Roblox'un ödülünü almıştı. Hop, hop, hop. Gel. Şimdi ben buradan buraya zıplıyorum.
Hah, geldi. Hadi gidelim. Sen nereye gidelim? Şimdi sen gel. Ben seninle gideyim. Aa, çok az saniye kaldı. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hayır. Yine harita. Koş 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 koş. Zıpla. Allah, zıplayamıyorum. Aa, bu kolay gibi gözüküyor. Hı. Oo, bu zor. Bak, geçtim. Pro. Pro Mert Osman. Hı? Allah, şu kafam. Öleceğim sandım bir an. Ya! Hayır, o üstte miydi? Görmedim. Bu kolay. Bunu geçebiliyorum. Geçtim bile. Bu da yani azıcık zor geldi bana. <laughs> Öldüm. Ekran. Şimdi yine mi sen kardeş? Hop. Bir zıp. Hayır. <laughs> Adam çok zor diye geçti. Nuba. Zıpla zıpla. Hoppa. Nasıl da geçtim ama. Çok güzel geçiyorum değil mi arkadaşlar? Hop, zıpladım. Buna zıplayamazdım. Buna zıplayacağım. Zıplayamam. Hayır. Arkadaşlar burada bitiyoruz, bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın ve